Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte ana hesabımda gen yükseltme videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar önceki videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Galatasaray videom dört yüz kırk küsür falan izlendi. Yani dört yüz kırk küsür beğeni falan aldı. Ama ben isterdim ki daha fazla beğeni hak edeyim. Çünkü gerçekten e, iyi bir içerik falan olduğunu düşünüyordum ama e, bilemiyorum artık. Bu videoda arkadaşlar gen yükseltme yapacağımızdan falan bahsettim. Umarım güzel bir video olur, güzel bir içerik olur. Videoya like atmayı unutmuyorsun kankam. yedinci lig. Bak yedinci lige kadar çıktım. <clears throat> Takım seçmem lazım. Liverpool'u tuttuğum için Liverpool'u seçeceğim tabii ki de ama e, öncesinde takımımızı biraz yükseltelim. Kaç hakkımız var bizim? beş hakkımız var. üç üç üç. üç hak. Okey. Bence güzel bir lig olacak ama öncesinde takımımızı biraz yükseltelim. Tabii takımımızla oynamamamıza rağmen yükseltmeye başlayacağız. Videoya like atmayı unutmuyorsun değil mi kanka? Bak üçtür söylüyorum. Bence bunu unutmuyorsun. Hemen buradan başlıyoruz abi. Kalecilikte nadir olsa bile Muslera'yı geliştirmeye başladık abi. Bakalım yetmiş altı genden başladık. Muslera kaç gene kadar yükselecek? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Muhtemelen abi yapabildiğimiz kadar en yüksek seviyeye getireceğiz Fernando Muslera'yı. Ee, kaç gene kadar yükselir bilmiyorum ama bunları da tabii ki de vereceğiz. Üçgen yükselmesi lazım yetmiş dokuzdan. Gayet güzel. Bir adet daha gencik yükselir misin? Ve şu an için seksen beş gene kadar yükselen bir Muslera'm oldu. Gayet güzel. Torreira'm var, Nelson'um var. Var da var abi. Buradan başladık yaygınlığı. Hadi bakalım. Antrenör bir karşı oyuncu yer yok abi. Bu tarz oyunlara gelmeyiniz abi. Bu tarz oyunlara gelmeyiniz. Sizleri kandırmaya çalışıyorlar. O sebepten hiç girmeyiniz o toplara. Hemen hayırdan devam ediyoruz. Teknikten, yaygından devam ediyoruz. Harcayabildiğimiz kadar, ver, verebileceğimiz kadar yükselteceğiz. Bakalım kaç gene kadar takımımızı yükseltebileceğiz. Ya umarım oyuncularımı istenen seviyeye getirebilirim. Gayet güzel. Victor Nelsson'um da var. Şimdi oyuncuları kısa az tutup o şekilde de yükseltebilirdim ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Neymar'ım da gayet güzel bir konumda. Tamam, problem yok. Şuradan devam ediyorum yaygından. Hakan Çalhanoğlu'm var. Aslında Hakan'ı çok kullanmıyorum. Belki Hakan'ı satabilirdim. Güzel güzel bir atılım gerçekleştirdik buradan. Bu aradan Muhammed Salah doksan üç iken gayet güzel. Kabul edilebilir. Buradan yükselmeye devam edelim. Salah'ı yükseltelim. Şuradan devam edelim. Yaygın bir tane kaldı. Ondan sonra yedinci lig maçlarına geçeceğiz ki çok heyecanlı geçeceğini düşünüyorum zaten. Evet, buradan on iki. İkili ikili artık. yüz beş abi. iki oyuncu için yüz beş istiyor. Şakasın ya. Yemin ederim. iki oyuncu için yüz beş nedir? Acayip yüksek bence. Bilmiyorum. Tamam, nadirden verelim. Jude Bellingham. Bellingham'ı sevdiğim için kullanacağım arkadaşlar. Ya bazıları belki diyecek Gökhan abi niye kullanıyorsun ama of. X Ya kartım mı acaba?
Tamam, gayet güzel. Devam ediyoruz. Kondisyondan dokuz adetim var daha. Üçerli üçerli de basacağız. Ve ilk olarak Kevin De Bruyne, ama arkadaşlar De Bruyne doksan altılık kartını almam lazım. Ee, şu an doksan dörde kadar yükseliyor. Ama gene de birkaç e, el elimizde dursun. Kevin De Bruyne'nin daha yüksek kartı var çünkü. En yüksek kartlardan bir tanesi. Ronaldo ve Trent Alexander-Arnold. Gayet güzel, iyi bir konumdayız. Messi artı Benzema. Güzel. Devam edelim. Aşraf Hakimi, Neymar Junior. Gayet güzel. Şuradan devam edelim beşer tane. Muhammed Salah artı Mbappe. Uy, çok güzel değil mi? Devam edelim abi. Şuradan. Üçerliden de güzel bir şeyler yapabilsek efsane olur da. Bakalım oradan nereye kadar ilerleyebileceğiz. üç. Şuradan üç. Victor Nelsson. O da yükseliyor. Bir efsane verdik abi üçerle. Oy, Messi'ye bak. Çok güzel. Bir tane kondisyon. Hakan, Hernandez ve Hernandez. İki Hernandez kardeşe bakar mısın? Abi birbirlerinin ikizi gibiler gerçekten. İkisini de oynatıyorum. Çok tuhaf. Victor Nelsson ile Lewandowski, Lewandowski artık her neyse. Lewandowski. Buradan da son nadirimizi verdik. Lionel Messi'nin artık full'e yakın olma zamanı. Bayağı para da harcadık Vinicius Junior. Buradan bir tane. Ronaldo, Neymar. Oraya da Messi koyacağız. <clears throat> Çok yüksek olacağını zaten biliyoruz. Bir kondisyon. Haaland. doksan dört iken Haaland. Bak yüz elli yedi kondisyon. Bu da yüz elli yedi. yüz elli yedi, yüz elli yedi. Bir tane verebiliriz bence. Mauro Icardi. Güzel. Benzema ile birlikte. Bir tane daha vereceğim arkadaşlar. Şu an çünkü kullanmayacağım onları. Bir tane daha buradan verelim. Gayet güzel. Gayet kabul edilebilir bir seviyeye kadar çıktık. Tamam. Buradayız. doksan bir nokta yedi yaptık mı? Yaptık. Şimdi Liverpool'da yedinci lig maçlarına gidiyoruz. Hadi bakalım. Joe Gomez'im var. Harvey Elliott'ım var. Diego Jota'm var. Matip ile Joe Gomez yer değişebilir. Diego Jota oynasın. Diaz, Thiago, Harvey Elliott. Başka kim var? Tsimikas var. Bence güzel bir kadrosu var Liverpool'un. Hadi bakalım. Let's go Premier League. Box Day maçları arkadaşlar bunlar. Ve rakip Manchester City. yedinci ligde oynayacağız. Ee, muhtemelen sık sık kayıplar yaşayacağız. İşte Trent Alexander-Arnold. Firmino. Maça başlayan ekip Liverpool. Van Dijk. Diaz. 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 Kaleci mi yandan dışarıda? Luis Diaz. Bu arada Gakpo'yu aldı. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz Gakpo hakkında. Gakpo inşallah. Firmino offside. Ne alaka? Ne alaka?
Muhammed Salah gelmedi. Haaland, Cancelo. Haaland dün iki gol attı bu arada. Haaland dedik ya, Matip. Fabinho. Thiago. Diaz gelmedi. Harvey Elliott. Trent. Harvey Elliott. Thiago. Fabinho. Çok güzel yere. Offside yok. Büyük hata. Çok büyük hata. İnanılmaz büyük hata. Roberto Firmino. Defans arkası bir kere de koştuk. Ama çok büyük hata ya. Ederson inanılmaz hata. Ederson Moraes. Virgil indir abi, harikasın bebeğim. Hiçbir şey yok. Lan o topu çıkarsana Van Dijk. Çok ağır kaldı. Oradaki kim yetişti? Joel Matip. Güzel yere gönderdik. Diaz abi o kadar da değil ama ya. Gerçekten o kadar değil. Kyle Walker-Peters. Aymeric Laporte. Rodri. Gerçekten bir dinamo. Çok iyi yere gönderdi. City gole geliyor. Matip kaleci. Diaz kontra. Trent defans arkası. Roberto Firmino gelmedi. Salah. Trent. Muhammed Salah. Çapraz oynayacaktık, oynayamadık. Firmino. Riyad Mahrez. Zor maçlar olacak tabii ki arkadaşlar. yedinci lig yani bu çok baba lig değil tabii ki de ama fena bir ligde değil. Harvey Elliott. Gene defans arkası. Gene Firmino. iki geldi. Yapma, bu kadar kötü kullanırsın Gökhan. Bu kadar kötü kullanırsın. Bu arada şu gölgeyi niye yanlış yere yanlış yere mi koyduk bilmiyorum. <clears throat> Ederson Moraes hata gelir. Hata gelecek aşikar. Çok güzel. Roberto Firmino yetiş. Az kalmıştı oysa. Ama şu anki skordan memnunum. Gerçekten memnunum. Fena oynamıyoruz. Ve maçlar daha heyecanlı geçecek muhtemelen. Joel Matip. Uzattık abi. Trent. Büyük hata. Salah iki gelir mi? iki gelir mi? Salah, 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 Salah. Muhammed Salah, Salah, Salah. <clears throat> İyi başlangıç değil mi? Bilmiyorum. Bence iyi başlangıç. Ee, oyuncu var mı ligden? Yok. Liverpool'la devam abi. Hadi bakalım. sekiz yüz elli coin. Çok fazla coin değil tabii ki de. Yani bence düşük. Liverpool ve Everton'a Leicester City geldi. Patron dakikası var. iki milyon coins. iki milyon X P kasmış Rob Fabinho.
Fabinho, Salah. Yetiş abi, vur artık o topa ya. Çağlar. Justin. Çağlar. Ay Fais'miş. Çağlar dedik de ne alaka? Soumare. Çağlar ilk on bir oynamıyor mu? Çok büyük hata. Patson Daka, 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 Daka. Leicester'dan gol yedik. Patson Daka kırmızılarla oynamayınca galiba bir kötü alerji yaptı bize. Defans arkası muazzam bir pas. Firmino. Fabinho. Andy Robertson. Güzel yere gönderdik Thiago'ya. Kaçtı abi. Bomboş. Güzel. Diaz. Kafamı Salah indiremedi. İnanılır gibidir. Harvey Elliott. Yetişmeye çalışıyor Barnes. Joel Matip indirebilecek miyiz? İndirdik gibi ama çok kötü yere. James Maddison. Maddison. Gelmedi abi istediğimiz gibi. Harvey Elliott. Çok güzel yere. Diaz gelmedi tekrardan. Pozisyon bizde. Soumare. Thiago. Firmino. Diaz. Kaçırdık abi. Diaz. Gol gelir bu sefer. İyi yere gönderdik. Salah bir bir. Ama gerçekten iyi yere gönderdik. Muhammed Salah. Ben Salah'a benzemiyor. O kimdi ortaya açan? Ha, Luis Diaz da. Ne alaka onu göstermesi? Çok tuhaf. Faes. Ya Çağlar nerede, ben onu anlamadım. Oynatmak mı istemiyor adamın, bir garezi var. Patson'daki offside. Şu an skor bir bir. İyi bir konumdayız. Galibiyet alabilecek bir ee, rakibimiz de var açıkçası. Bilmiyorum arkadaşlar, fena değilim. Trent. Trent Alexander-Arnold. Trent. Çok güzel yere. Ama kimse yok ya abi. İnanın kimse yok. Diaz vuramadık. Luis Diaz. James Maddison. Virgil. Fena değil. Salah. Topu tutabilsek çok daha iyi olacak. Patson'daki hata. Thiago. Biraz da arkadaşlar aldığımız takımın kalitesini konuşturuyoruz şu an. Diaz. Çok güzel yere Harvey Elliott. Elliott. Thiago. İyi yere diyecektim ama çok kötü yere gönderdik. Ya sadece bizlik problem değil arkadaşlar. Castagne. Amartey. Hata gelir mi Amartey? Faez. Ya hataya zorluyorum ama Castagne. Firmino. O topu alman lazım. Diaz. Firmino. Salah. Top yandan dışarıda. Muhammed Salah. Skor bir bir ama efektif oynuyoruz. Güzel oynuyoruz. Gerçekten güzel oynadığımı düşünüyorum. Bilmiyorum bu maçı özelinde. Büyük hata. Lan şaka. Burada biter mi bu maç? Gerçekten burada biter mi bu maç? Çok saçma ya. İnanılmaz saçma. Soumare. Kanka sen ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım ki ya.
Ya yürü git ya. Vallahi saçma saçma işler ya. Vallahi billahi. Saçma saçma işler. Trent Alexander-Arnold. İyi yere kestik. Virgil van Dijk. Fabinho. iki bir. Easy game, easy win olur muyuz ya? Güzel bir gol attık. Karamboldaki topu. Skor iki bir. Soumare. Faes. Barnes. Tekrardan Faes. Harvey Barnes. Güzel yere. Harvey Elliott. Defans arkadaşı koşturduk abi. Gelmedi. Tielemans. Youri Tielemans. Hata çok iyi. Hata çok iyi. Thiago'ya. Thiago. Uzaktan bir şut kaleci Ward. Bilmiyorum ama ilk yarı itibariyle iyi oynadık. İkinci yarı itibariyle de gayet iyiyiz. Bakalım buradan bir galibiyet gelecek mi? Virgil. Matip. Harvey Elliott. Kaçırdık abi yine adamı. Firmino. Bu toplara iyi koşu yapar. Amartey. Youri Tielemans. Şimdi top Dewsbury Hall. Matip, Patson Daka, Fabinho, Thiago. Şu an için oyunun hakimiyiz. Umarım galibiyet de gelir. Defans arkası koşu. Firmino, Firmino, Firmino. Maçı bitirecek gol mü? Firmino. üç oyuncu değişikliği hakkımı kullanacağım tabii ki de. Ee, Tsimikas olabilir mi bilmiyorum. Şeyde sık sık deniyor. Ee, Luis Diaz, Darwin Núñez, ee, Tsimikas, Arthur var. Arthur'da oyun alacağım. Harvey Elliott yerine de bakıyorum da oynayabileceğim Kate olsun hadi bakalım. Değişik değişik <clears throat> transferlerimizi, oyuncularımızı aldık. Ward hata gelir mi? Gelmedi. Darwin Núñez, Faes. Kazanırız umarım ya. Muhammed Salah, Justin. Umarım kazanırız. Harvey Barnes. Hadi abi, hadi abi. Rahat şekilde bizde. Kaleci Alisson Becker. <clears throat> Alisson, Joel Matip. Baskı istiyorum ama o baskı gelmedi. Arthur, Diego Jota. Diego Jota hata büyük. Castagne, Arthur, Fabinho, Arthur, Virgil, Alisson, Matip, Alisson. Maçı bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Rakip zaten e, çok gelmedi işin doğrusu. Ben de maçı bu şekilde bitirmeye çalışacağım. Trent Alexander-Arnold tehlikeli geldik. İyi yere gönderdi. Muhammed Salah'a çapraz bir top. E, Jota'ya, ondan Tsimikas'a, tekrardan Diego Jota'ya, iyi arka direk. Salah, Darwin Núñez. Yani zaten çıkacaktı. Niye bu, bu kadar bekletti onu da anlamadım. Arkadaşlar bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.